Baba buraya niye geldik?
Mükemmel bir planım var. Dayından bu sefer kökten kurtuluyorum.
Nasıl yapacaksın?
Gel şimdi. Hocam. Hocam. Hocam.
İçim geçmiş ya, ne oldu?
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Yakın dövüş sanatı yapıyoruz.
Dayak var yani.
Olmaz mı? Bayağı var.
Paket mi yapıyorsunuz, burada mı yiyor?
Neyi?
Dayağı herhalde.
Yo, burada paketleyip gönderiyoruz.
Gelen herkesi dövüyorsunuz yani.
Öğretiyoruz.
Kaynımı dövebilir miyiz?
Biz sadece öğretiyoruz. Ama bir kaza çıkar, ona biz karışmayız.
Tamam tamam biz hallederiz. Koş dayını al gel. Arabayla al.
Ya yeğenim bu enişte beni yine niye çağırıyor?
Vallahi bilmiyorum dayı. Bana dedi apar topar dayını al gel.
Lan bu pek hayırlı bir işe çağırmaz beni ya, bakacağız bakalım.
Aha geldik zaten.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geçin içeri, geçin, geçin.
Lan enişte hayırdır, burada ne işimiz var ya?
Spor yapacağız, spor, antrenman.
Ben günlük yapıyorum zaten o süper davarı gezdirerek.
Bu daha sağlıklı olanı, sen bana güven.
Sana da ne güvenilir ya, bakacağız bakalım.
Getirdim hocam, getirdim, getirdim.
Hoş geldiniz. Giyin bakayım kıyafetleri.
Ben şalvar giyiyorum ya, ben şalvar çıkaracak mıydım?
Sen giy de nasıl giyersen giy.
Dizilin bakayım şöyle.
Lan bu arkadaş niye böyle hareketler yapıyor?
Şimdi dayak yiyeceğim.
İlk temelimiz plan.
Hah, tam benim kaynımın uzmanlık alanı. Sen seversin planı.
Lütfen hocamızın dediğine uyalım.
Şimdi teknik için herkes eşini seçsin.
Vay oğlum gel seninle olalım.
Hocam bana eş kalmadı şimdi.
Ulan miras mı kalacak zannettin? Aha sana eş hocam.
Seni ben alacağım.
Hocam almadan önce şu arkadaki adam kim?
Ha, o bizim büyük büyük ustamız.
Hocam aramızda kalsın. Benim kaynım onun için şöyle böyle dedi.
Ne dedi ne dedi?
Yok yok söylemem ya, boş ver söylemem.
Söyle söyle. O bizim büyük ustamız. Ona söylenen bana söylenmiştir.
Söylesem ne olur ki?
Ona göre gardımı alacağım.
Oh şimdi yedim seni. Önce kosnik sonra kozalak dedi.
Ne dedi ne dedi?
Hatta dinozor yumurtası bile dedi.
Hocam muhabbet bittiyse başlayalım, bizim davarlar bekliyor ya.
Aha üstüne bir de davar dedi.
Şşt, lan gel bakayım sen buraya.
Hani bana çubuk falan vermiyor musunuz?
Ulan bu kaynım hem atıcı olduğu kadar da uçucuymuş lan. Hey maşallah.
Hocam onu yapma.
<laughs>
Yaktın beni enişte bak.
Hocam kabal almış gibi, kabal almış gibi. Ha şöyle gayret gayret.
Enişte! Enişte! Yaktın beni!
Eniştenin kıçını dişle. Sana her şey müstahak.